İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün sizinle pankek yapacağız. Önce malzemelerini sayayım. iki yumurta, yarım çay bardağı şeker, iki su bardağı süt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, üç su bardağı un. Önce yumurtamızı katarak başlayalım. Yarım çay bardağı da şeker. İkisini güzel çırpalım. Şimdi de yarım fincan sıvı yağımız var. Onu ekliyoruz. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Onları ekleyelim. Efeciğim ekler misin? Bunları güzelce karıştıralım. iki su bardağı sütümüz var. Hemen onu ekliyoruz. Şimdi iki su bardağı, üç su bardağı unumuz var. Onları yavaş yavaş ekliyorum. Kek hamurundan biraz daha çabuk bir hamur olacak. Şimdi üçüncü bardağımı ekliyorum. Evet, çırpmaya devam ettim. Pütürsüz bir hamur olana kadar çırpalım. Gördüğünüz gibi kek hamurundan biraz daha cıvık. Şimdi ben ocağın başına geçiyorum. Pişirme işlemini yapmaya. Dur. Evet, tavamızı yağladık. Tavamız ısındıktan sonra birer yemek kaşığı pankek hamurumuzdan döküyoruz. Gördüğünüz gibi kek hamurundan daha cıvık bir hamur. Altını çok açmayın. Yoksa pankeklerimiz yanabilir.
Üzerini görüyorsunuz, baloncuklar oluştu.